Şu an Bakü'deyiz. Türkiye'nin altmış yıllık hayali, Türkiye'nin otomobili Togg'u Azerbaycan Cumhurbaşkanı Sayın Aliyev'e teslim ettik. Tüm Türk halkı Azerbaycan'a ikinci aracın gitmesinden çok memnun. Hayırlı uğurlu olsun.
Adem eğilsene biraz abi.
İnşallah güzel günlerde kullanırsınız.
Çox sağ olun, təşəkkür edirəm. İlk növbədə əziz qardaşım Sayın Cumhurbaşqanı Rəcəb Tayyip Erdoğana təşəkkürümü bildirirəm.
Gururluyuz, mutluyuz. Dost ve kardeş ülke Azerbaycan'la olan samimi ve güzel ilişkilerimizin bu seviyeye gelmesi ve ikinci aracı onlara teslim ediyor olmamız gerçekten bizim açımızdan büyük bir bahtiyarlık. Türkiye'nin otomobili projesi yediden yetmiş yediye ülkemizde büyük bir heyecan e, uyandıran proje. İlk başından itibaren, bu aracı ilk gösterdiğimiz tarihten itibaren aslında vatandaşlarımızın heyecanına şahitlik ediyorduk. Herkes bize otomobil ne oldu, ne zaman çıkacak böyle sorular soruyordu. Hamdolsun dün itibariyle artık otomobilleri teslim etmeye, Togg'u teslim etmeye başladık. Cumhurbaşkanımıza araçlarını verdikten sonra bugün de Sayın Aliyev'e aracını teslim ettik. Kendisi kullandı, çok memnun kaldı. Özellikle Türkiye'nin, Türk mühendislik kabiliyetlerinin, Türk sanayisinin bu noktaya gelmiş olmasından kendilerinin de gurur duyduğunu ve inşallah bu kabiliyetleri hep beraber ileri götürmek istediklerini bize ifade ettiler. İnşallah Togg'u sadece Türkiye caddelerinde değil, dünya caddelerinde de önümüzdeki yıllarda göreceğiz. Zaten Togg'un baba yiğitleri, ortakları, teknik e, ekibi bunun için çalışmalarını yapıyor. İnşallah Türkiye'den bir global otomobil markasını hep birlikte çıkarmış olacağız.
Tabii bugün çok gururluyuz. Bunu yaparken Türk iş insanları adına bu arabayı yapmıştık. yirmi dokuz Ekim günü Sayın Cumhurbaşkanımız bildiğiniz gibi fabrikanın açılışını yaptı ve o gün Emine Hanım adına ilk siparişini vermişti. Ertesi günü otuz Ekim'de Sayın İlham Aliyev aradılar. O da ben bir siparişte ben vermek istiyorum Togg'a dedi. İkinci araba siparişini ondan almıştı. İkinci arabayı kardeş Azerbaycan başkentinde Sayın Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'e vermek bizim için büyük bir onurdu. İnşallah bu onur Türk iş dünyasının. Çok teşekkür ederim.
Anadolu Grubu olarak bu projenin içinde olmak ve bu projenin gerçekleşmesinde pay sahibi olmaktan büyük bir onur duyuyoruz, bir gurur duyuyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımıza ve eşlerine takdim ettik. Bugün de Bakü'deyiz ve Sayın Aliyev'e arabasını ikinci siparişi olarak ona takdim ettik. Bundan da Türk sanayicisi, üreticisi olarak, Türk milleti olarak büyük bir gurur duyuyorum.
iki bin on yedi yılında bu yolculuğa çıktık. En önemli temel taşlardan bir tanesi e, araç üretiminin başlaması ve satışların e, başlamasıydı. Dün Sayın Cumhurbaşkanımıza, bugün Sayın İlham Aliyev'e ilk aracı teslim ettik. Önemli bir e, adımı geçtik. Bundan sonraki en önemli hedefimiz e, iki bin yirmi üç yılı satışlarını gerçekleştirmek. İnanılmaz bir talep geldi biliyorsunuz. Bu büyük organizasyonun içerisinde yer almak, bu şirketin hissedarı olmak Turkcell olarak bizim için gurur verici bir duygu. Tüm ortaklarımızla beraber bunu gerçekleştirmekten dolayı çok mutluyuz.
Dün çok güzel bir gündü. Dün ilk aracımızı teslim ettik. Bugün de ilk ihracatımızı yaptık. İnşallah en kısa zamanda hem Türkiye'nin hem dünyanın yollarında aracımızı gururla izleyeceğiz.
Çok mutluyuz, gururluyuz, heyecanlıyız. Bizim beş seneye yakın süredir üzerinde çalıştığımız projemizin sonuna geldik. Artık Togg yollarda, C E S fuarında tüm dünyaya hitap ederken, teknolojimizi sergilerken, geçen sene altıncıydık, bu sefer dördüncü stand seçildik. Bunun devamı olarak görüyoruz. Çünkü yaptığımız, başardığımız, getirdiğimiz noktaların hayata dönmüş hali, ürüne, hizmete dönmüş hali. Öyle olunca da e, tabii ki e, hayata geçmesi, başlaması bizim için çok önemli. Ama şöyle düşünüyoruz biz. Her projenin bir aşaması bir sonraki aşamasının başlangıcı. Biz artık önümüzde bu senenin yirmi sekiz bin adetin üretilmesine odaklanıyoruz. Önümüzdeki sene yirmi dörtten itibaren, iki bin yirmi dördün sonundan itibaren artık yavaş yavaş Avrupa'ya açılmanın planlarını, projelerini yapıyoruz. Dolayısıyla bizim için yarışın bir sonraki aşaması başladı. Onun heyecanı başladı.